Serkan Tokat elini havaya kaldırdı ve Elazığ'da maç başladı. Puandan buralara çıkmış bir takım olduğundan bahsetti. Şimdi Hakan Bilgiç içeriye çıkarttı, savunmanın müdahalesi ve korner. Traore topu aldı. Traore şimdi Kehinde'nin koşu yoluna. Ercan Yazıcı karşısında. Kehinde zarif hareketler. Bastı, çekti, vuruşu yaptı kaleci Tom Muyters. 33. dakika mücadelede Elazığspor gole yaklaştı Kehinde ile ama Tom Muyters. Şimdi Samsunspor atağa gelişiyor. Famusa Kone. Famusa Kone vuruşu yaptı, top dışarıda. Famusa Kone. Bıraktı Kenan Karışık. Şimdi ara pas güzel. Gol pozisyonu, ceza alan içi. Vuruş geldi ve top ağlarda gol. Samsunspor 1-0 öne geçiyor. Elazığspor deplasmanında Murat Gürbüzerol topu ağlara gönderdi. 34. dakika. Bir kez daha izleyelim. Burada pas Hasan Kılıç'tan Erkan bıraktı. Yanlış görmediysem Hasan Kılıç'ın pası Erkan bıraktı ve Murat Gürbüzerol topu ağlara gönderdi. Murat Gürbüzerol'la Samsunspor 1-0 öne geçti. Tom ortaladı. Ceza alanı içi, kafa vuruşu gelmiyor. Bir kez daha Vedat. Orada top kaybı. Tom araya girdi. Tom hareketli. Tom hızlı. Güzel bir pas. Lamin Diarra. Ceza alanı içi. Lamin Diarra vuruşu yaptı kaleci Tom Muyters. Lamin Diarra ile gole çok yaklaştı Elazığspor. Tom bir kez daha topu aldı Mustafa Sevgi. Şimdi Hakan Bilgiç ortaladı. Doğrudan alta gidiyor. Pozisyon aldı. İşaret geldi. Mustafa Sevgi ortaladı. Doğrudan kaleye Çağlar sektirdi. Atak devam ediyor. Bu vuruş dışarıya gidiyor. Artı bir işaret edildi. Mustafa Sevgi doğrudan kaleye, kaleci Çağlar ve korner. Serkan Tokat ilk yarı bitti diyor. Elazığ'da ikinci yarıya Samsunspor başladı. Tom'un pası Lamin Diarra. Sağ kanada pas. Şimdi Hakan Bilgiç yaptı ortasını. Seken top Tom. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Tom'la Elazığspor 48. dakikada beraberlik golünü buluyor. Savunmanın büyük hatası. Bir birlik beraberlik var. İkinci yarıya golle başladı Elazığspor. 48. dakika.
Tom'un gol sevinci bomboş pozisyondaydı. Bir anda topu önünde buldu. Vuruş yaptı ve topu ağlara gönderdi. Bir kez daha izleyeceğiz. İşte Hakan Bilgiç ortaladı. Mustafa Sevgi'den seken top Tom'a adeta asist oldu. Ve Tom topu ağlara gönderdi. Mustafa Sevgi'den seken top Tom'un önünde. Bu da farklı açı. Mustafa Sevgi ve Samsunspor takımı için şanssız bir an. Tom topu kontrol etti, vuruşu yaptı ve 48. dakikada skora dengeyi getirdi. Oyuncular Ozan dışında. Traore ortaladı. Kehin de göz kontrol. Kehin de bastı çekti. Kehin de yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Ercan Yazıcı'nın müdahalesi topa diyor Serkan Tokat. Mustafa Sevgi'den pas. Vedat. Mustafa. Mustafa yerde. Faul ve bir de sarı kart. Traore. Göksu dışında tüm hatlarıyla savunmada Samsunsporlu oyuncular. İşaret geldi. Yusuf ortaladı. Çağrı'nın vuruşu üstten dışarıya gidiyor. Kalabalık sayıda ceza alanı içinde Elazığsporlu oyuncular. Yusuf Yeşilmen doğrudan kaleye, Tom Muyters. Atak devam edecek. Lumu uzaklaştırıyor. Bir kez daha ceza alanı içi Çağrı vurdu ve top ağlarda gol! Çağrı ile Elazığspor 2-1 öne geçiyor. 70. dakika. 1-0 geriden geldiği mücadelede Elazığspor Samsunspor karşısında 2-1 öne geçiyor. Elazığsporlu oyuncuların gol sevinci. Çağrı Ortakaya, işte bir kez daha izleyelim. Burada müthiş sıyrıldı. Köşeye bıraktı ve Elazığspor 2-1 öne geçti Samsunspor karşısında. Golü farklı açılardan izliyoruz. Ercan Yazıcı orada döndürmese Çağrı'yı bu vuruşu yapamayacaktı Çağrı Ortakaya. İşte bu da farklı açı. Elazığspor 2-1 önde. Kehinde iki savunma oyuncusu arasında yine yakın Serkan Tokat pozisyona. Hayır diyor. Halil İbrahim Pekşen yerde, kart gelecek.
Evet, sarı aynı zamanda ikinci sarı. Traore kırmızı kart görüyor. 76. dakika mücadelede. Elazığspor sahada 10 kişi. Tom şimdi sağ kanattan hareketli. İçeri sokulan Timur. Tom bastı çekti ceza alanı içinde. Tom, Mesut da var. Şimdi Mesut'la oynadı. Mesut kapandı Samsunspor savunması. Mesut kaybetti ve Elazığ'da maç bitti. Maçın sonucu Elazığspor 2, Samsunspor 1 sevgili izleyiciler. Elazığspor mücadeleyi 2-1 kazanıyor.